Trendyol 1. Lig'in 7. haftasında Pendikspor'a 4-1 yenilen Sakaryaspor'da saha içinde yaşanan gerginlik, yönetim kurulunun sert yaptırımıyla sonuçlandı. Takım arkadaşı Burak Altıparmak'a tokat atan Caner Erkin ve olayın diğer tarafı Burak Altıparmak, alınan karar doğrultusunda kadro dışı bırakıldı. Trendyol 1. Lig'in 7. haftasında deplasmanda Pendikspor'a 4-1 mağlup olan Sakaryaspor'da maçın 76 dakikasında yaşanan olay gündeme damga vurdu. Takım arkadaşı Burak Altıparmak'a tokat atan tecrübeli oyuncu Caner Erkin, hakem Burak Demirkıran tarafından doğrudan kırmızı kartla oyun dışına gönderildi. Maçın ardından olağanüstü toplanan Sakaryaspor Yönetim Kurulu, yaşanan olayla ilgili kararını açıklayarak Caner Erkin ve Burak Altıparmak'ı kadro dışı bırakma kararı aldı. Yönetimden yapılan açıklamada Sakaryaspor, yarım asrı aşan tarihiyle yalnızca sahada kazandığı zaferlerle değil, kulübün benimsediği ahlaki değerler, saygı ve kardeşlik kültürüyle de Türk futbolunun en önemli camialarından biridir. Yeşil siyah formamızın göğsünde taşıdığı arma, sadece bir logo değil aynı zamanda taraftarımızın yüreğinde dostluğun, birlikteliğin, azmin, mücadelenin ve ahlaklı nesiller yetiştirilmesinin simgesi olmuştur. Sakaryaspor çatısı altında mücadele eden her futbolcumuzun, kardeşlik ve dayanışma ilkeleriyle hareket etmesi esastır. Hiçbir bireysel davranış, takım bütünlüğümüzün ve kulüp kültürümüzün önüne geçemez. Futbolcularımızın bu tutumu, teknik ekibimiz, yönetimimiz ve taraftarımız tarafından asla kabul edilmeyecektir. Bu minvalde, kulübümüz yönetim kurulunca alınan karar doğrultusunda dün akşam oynadığımız maç esnasında centilmenlik ve takım ruhuna aykırı harekette bulunan futbolcularımız Caner Erkin ve Burak Altıparmak kadro dışı bırakılmıştır. Bilinmelidir ki bizim için esas olan, saha içinde ve dışında Sakaryaspor armasını gururla taşıyacak, kulübümüzün şanına uygun davranacak bir birlikteliktir. Sakaryaspor, tarihi boyunca nice zorlukları aşmış, milyonların sevgisini kazanmış bir camiadır. Bu köklü tarihe gölge düşürecek her türlü davranışa karşı net ve kararlı duruşumuzu sürdürmeye devam edeceğiz. İfadelerine yer verildi.